Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Oyunumuz Stumble Guys, bir nevi Fall Guys'ın alternatifi ya da isterseniz çakması da diyebilirsiniz. Steam'de gezerken gördüm, ücretsiz bir oyun. Ben de ilk defa oynayacağım. Nasıl bir, acaba başarılı mı başarısız mı onu beraber göreceğiz. Oyun ücretsiz ve sistem gereksinimleri düşük. Eğer Fall Guys oynamak istiyor ve bilgisayarınız kaldırmıyorsa buna bir, bir bakabilirsiniz. Ee, bakalım şimdi tahmini bekleme süresi on beş diyor. O da arayalım. İyi, hızlı buldu. Şeyleri benziyor galiba, haritaları falan. Orada bir top bölümü falan gördüm. Yani Fall Guys'ın birebir aynısı diyebiliriz buna. Bakalım şeyleri, e, hareketleri falan nasıl? Kolay mı? Jungle Roll diyor. Bitişe yarış. İyi, iyi de kalabalık ha bunlar. Gerçek insan mı bot mu acaba? Buradan gitsem ne olur? Ha, yüzmem gerekiyormuş. Biraz yavaş koşuyor. Ya şey, animasyonlar falan biraz değişik geldi gözüme. Onun haricinde bence şu anlık ilk izlenimlerime dayanarak başarılı gibi. Bari <laughs> şöyle güzel bir... Oo, çok şeyde kaldım. Şöyle ilk, ilk turdan bir birincilik alabilirsem güzel olur diyecektim, o ara hemen takıldım. Çık abicim şöyle. Zıplaya zıplaya gitsem yine yavaş oluyor. Güzel, hızlı geçtim. İkinci sırada bitirdik bu bölümü. Hak kazanıldı diye. Bayağı da oynayanı var aslında. Ha, hedef değiştirmek için böyle değiştirebiliyoruz. Yine tutma falan var mı acaba bunda da? İleriye doğru zıplayıp zıplama var. Millet birbirini tutabiliyor mu? Onu bilmiyorum. Onu denemedim hiç. Tuşlarına bakmadım aslında. Tuşlarına baksaydım. on altı kişi geçecek. on bir, on iki kişi oldu. on üç, üç kişi kaldı. Bu üçü de tamam, bunlar geçerse. Bunlar ama kaybolmuyor, orada kalıyor. Bitirenler hala duruyor orada. Biz de sol tarafta bir yerdeyiz. Güzel. Sırada hangi bölüm? Biraz kısa gibiydi sanki ama. Bölüm kısa sürdü.
Ver abicim şöyle güzel bir bölüm ver bize. Ne verdi? Lazer. Lazerden kaçın. <laughs> Hadi bakalım. yedi kişi elensin diyor. bire yedi diyor. O direkt lazere deyince ölüyorsun. Bunda hiç kurtuluşun yok. Pekala. O iki tane geliyor. Şöyle zıplasam. Güzel. beş, altı, yedi. Çok kolay oldu be. Tur sona erdi. Şampiyon falan olabiliriz aslında. Biraz zorlarsak ilk oynamamızda şampiyonluk gelir. Sırada nasıl bir bölüm vereceksin? Düşme. Bildiğin raft gibi bir şeye döndü oyun bir anda. Pekala, nasıl düşmeyeceğim? Bomba atıyor. Pekala. Şu altımızdakiler parçalanıyor mu acaba? Patlıyor mu bomba? Patlıyor. Hayır. Güzel. Ben ş- ha, şuralarda patlıyor. Tahtalarda biraz sıkıntı var. Hayır, oraya gidecektim ben ya. Ben şöyle dursam ne olur? Şimdilik burada idare ederiz. Hayır, idare edemiyoruz. Bombalar biraz hızlandı. Şurada duralım. Tam köşesinde yani. Gemiden ne kadar uzak olursak o kadar iyi. Hadi bir dört kişi daha elensin. Bu gemi bu tarafa doğru geliyor. Şuralar çok sıkıntıya düştü. Biz de şöyle gelsek. Ben aslında şurada dursam. Hayır. Bomba tam ağzıma attı bombayı. Uuu, kontrol kontrol edemedim. Az daha düşüyordum. Hadi iki kişi daha elensin. Bir kişi kaldı. Ha, iki kişi. İkimiz kalmışız sadece. Bana etkiler mi o bombalar? Etkilemiyor. İnşallah eğlenirsin kardeşim, ne diyeyim. Hadi bomba yanında patlasın onun.
Düşüyordu az daha. Hayır, bizim yanımızda patlama. Hayır, bizim yanımızda patladı. Çok kötü oldu bu. Son anda elendik be yine. Bu oyunlar da bizim kaderimiz bu. Hep son anda eleniyoruz. Tebrik ederim kardeşim. Ne verdi? bin beş yüz X P verdi. yirmi kupa, otuz yıldız verdi. Bunlar ne işe yarıyor? En ufak bir fikrim yok. Peki abi bir, bir el daha atalım bakalım bu sefer. Zaten bölümler kısa sürüyormuş. Bir daha deneyelim. Şampiyon olacağız bu sefer. Yine düşmeme gibi bir şey. Bitişe yarış diyor. Ee, bunda bloklar bloklar yok oluyordu galiba. Ulan ilk şeyden elendik be. Ha, geri başlıyormuşuz. Ha, ben de şey olmasını bekledim. Bitti zannettim. Hayır. Direkt atlamayacakmışsın. <laughs> Onu öğrendim. Kafasına bastım. Hayır. Ya son anda gidersem olmaz ya. Abicim müsaade. Tamam, geçtik. Tutayım mutayım deme ha beni. İlk düştüm de ya, direkt elendim zannettim. Tekrardan başlıyormuş. Bir boşluğa düştüm onda. Allah'tan sonradan toparladık da kazandık. Geçtik yani, kazanmadık da geçtik bölümü. Aslan falan var, uzaylı var. <laughs> Sırada hangi bölüm var? Evet, tamam, şu, burayı biliyoruz. İlk bölüm burasıydı. Şansa iyi geçmiştik bu sefer. Ha, sekiz kişi geçecek. Geçebileceğiz mi? İlk, ilk oynadığımızda daha çok kişi geçiyordu. Bu sefer daha az kişi geçiyor. Hadi be, taş gitti. G G diyor adam. Şöyle sağdan gitmem lazım, düşeriz yoksa. İçimde bir şüphe var. Kesin o kapanan kapıda elenen biri, elenenlerden biri ben olacağım.
Güzel, ben sağ... Ulan nereye gidiyorsun? Şey, kontroller biraz küçük kalıyor ya. Çok rahat gidemiyorsun. O kapı tekrar kapanır mı? Güzel, elenmedik. Dördüncü bitirdik. <laughs> Abicim direkt direkt suya atladın. Şu bitirenlere bakalım. Şu iki kişi geçecek. Aynen bunlar. Ha yok, sadece o robot geçtik. Uzaylı abicim görüşmek üzere. Elendin maalesef. Ve final roundu galiba bu. üç rounddan oluşuyormuş. İyi, çok uzun da sürmüyor bölümler. O yönden beğendim. Kaç tane haritası var acaba? Ya bayağı da çeşitli görünüyor ama. <laughs> Evet, Fall Guys'ın birebir aynı haritası gibi bu da. Finish'e git. Evet, final final roundu. Peki şeyi nasıl yapıyorsun acaba, zıplamayı? Oo, oo kafama attı direkt. <laughs> Oo, çok kötü oldu bu. Elendik galiba. Şampiyon olamayacağız. Şampiyonu geçtim, bu bölümün sonuncusu olacağız. Bu abiyi de tokatlıyor. Abicim yardırdı gitti onlar. Bize gelmez yani. Evet, elendik. Yine eğlenceliydi ya. O Şerif, Şerif kazanmış. Suban. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer Fall Guys oynamak istiyor ve bilgisayarınız kaldırmıyorsa bu Stumble Guys'tı galiba. Adını da doğru söylüyor muyum bilmiyorum ama Steam'de ücretsiz. Ona da bir bakabilirsiniz. Eğer hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.